Gorr, the God Butcher, Marvel evreninde tanrılara karşı duyduğu derin nefretle tanınan bir karakterdir. Bu nefretin kökeninde ise kişisel sebepleri ve yaşadığı büyük acılar yer alır. Onun tanrılara olan düşmanlığı, adaletsizlik ve kayıtsızlık üzerine inşa edilmiştir. Gorr'un haklı olduğunu savunabileceğimiz birkaç temel nokta vardır ve bunlar tanrıların sorumsuzluğu, insanların çektiği acılar ve ilahi adaletin eksikliği etrafında şekillenir. Gorr'un tanrılara olan nefretinin temelinde onların insanların acılarına ve hayatlarına kayıtsız kalmasıdır. Kendi halkı da dahil olmak üzere sayısız insan tanrılara tapar ve onların korunmasını umar. Ancak Gorr'un yaşadığı olaylarda tanrılar hiçbir zaman ortaya çıkmamış ve acılarını dindirmek için herhangi bir müdahalede bulunmamıştır. Sevdiklerini ve ailesini kaybeden Gorr, bu süreçte tanrıların varlığını sorgulamaya başlar. Eğer tanrılar gerçekten var ise neden en büyük ihtiyaçları anında yardım etmemişlerdi? Bu sorgulama onun tanrılara olan inancını kaybetmesine ve sonuçta nefretle dolmasına sebep olmuştur. Gorr'un görüşüne göre tanrılar güç ve kudret sahibidir. Ancak bu güçlerini asla sıradan insanlar için kullanmazlar. Bu kayıtsız tutum, adaletin yokluğunun bir göstergesidir. Tanrılar, yaşanan acıları önemsemeyen, kendilerini üstün gören varlıklar olarak Gorr'un dünyasında suçludur ve tanrıların vaatleri boş bir yalandan ibarettir. Ona göre eğer tanrılar gerçekten iyi varlıklar olsaydı dünya daha adil bir yer olurdu. Ancak her topluluk veya medeniyet savaşlar, açlıklar, olası durumlar ve doğal felaketler gibi büyük acılar yaşıyor. Bu acıların karşısında tanrılar sessiz kalmakta, acı verenlere yardım eli uzatmaktadır. Gorr bu durumu tanrıların ilgisizliği ve bencilliği olarak yorumlar. Eğer tanrılar gerçekten halkları umursasaydı acıları dindirir, adaleti sağlardı. Ancak onlar güçlerini sadece kendi çıkarları için kullanmakta ve toplumlar acı çekerken keyif sürmektedir. Sürekli kendilerine tapınmayı isteyen ama karşılığında hiçbir şeye sunmayan varlıklardır. Bu ilahi adaletin eksikliğinin bir başka örneğidir. İnsanlar tanrılara dua ederek, medet umarak yaşarken tanrılar onların çaresizliğini göz ardı eder. Bu durum Gorr'un tanrılara karşı olan nefretini daha da arttırır ve onları yok etme arzusunu körükler. Tanrılara karşı girdiği savaş gerçekte adalet koşulları için verilen bir mücadeledir. Gorr'un haklılığını destekleyen bir diğer nokta, tanrısal varlıkların aslında insanlara boyun eğdirmek ve kontrol etmek için bir araç olduğudur. Tanrılar güçlerini ve kudretlerini göstermek suretiyle insanları korkutarak itaat etmelerini sağlarlar. Gorr bu durumu açık bir şekilde kölelik olarak görüyor. İnsanlar sürekli olarak koruyabileceklerine inandıkları ama aslında kayıtsız kalan varlıklara hizmet etmek zorunda kalıyor ve özgürlükleri kısıtlanıyor. Gorr, tanrıların insanlar üzerinde kurduğu bu baskıcı düzenin yıkılmasının ve insanlığın özgürlüğüne kavuşmasının gerektiğine inanır.
Onun tanrıları yok etme isteği yalnızca bir intikam talebinden ibaret değildir. Aynı zamanda tanrılara bağımlı olmadan kendi kaderlerini ellerine alabilmeleri için bir kurtuluş yolu sunar. Gorr, insanların korku ve itaat yerine özgür iradeyle yaşamalarını savunur. Eğer tanrılar varsa ve insanlar acı çekiyorsa, o zaman tanrıların varlığı insanlara anlam katmak yerine anlamsızlık getirir. Tanrılara olan inanç, insanların acılarına bir teselli sunmak için var olmuştur. Ama bu inanç gerçek bir anlam sunmaz. Gorr, tanrıların yok oluşuyla birlikte insanların hayatlarını daha anlamlı bir şekilde yaşadığını düşünür. Çünkü bu durumda olan insanlar artık tanrıların lütfunu beklemek yerine kendi eylemleriyle kaderlerini şekillendirebilir. Gorr'un gözünde tanrılar öldükten sonra bile insanların hayatlarında iyilik ve anlam var olmaya devam edebilir. Hatta bu daha güçlü bir anlam ve değer sistemi yaratabilir. Çünkü artık insanlar ilahi bir varlık tarafından kaydedilen kaderin değil, kendi çabalarının sonucunun anlamını kazanacaklardır. Sonuca gelecek olursak, tanrıların kayıtsızlığı, insanların çektiği acılar, ilahi adaletin olmaması ve birçok etken sonucunda Gorr'un neden tanrılara düşman olduğunu anlıyoruz. Onun mücadelesi yalnızca kişisel bir intikam arayışı değil, aynı zamanda insanların özgürlüğü ve adalet standardı için verilen bir savaştır. Tanrıları öldürecek, insanların kendi hayatlarını değer bulmasına giden yolu açacaktır. Bu nedenle onu bir cani olarak görmekten ziyade bir adalet savaşçısı olarak değerlendirmemiz mümkün olabilir. Loki, Marvel evreninin karmaşık karakterlerinden biri olarak hem bir anti kahraman hem de trajik bir figürdür. İhanetle, kaos ve kurnazlıkla bağlantısına rağmen Loki'yi haklı bulabileceğimiz birçok nokta mevcut. Haksızlığa uğramışlık duygusu, yardımlaşma arayışı, bireysel özgürlük tutkusu ve toplumdaki ikiyüzlülüğe karşı olduğu tepkiyle bilinir. Loki'nin hikayesinin bütünlüğü bir kimlik krizinin devam etmesidir. Asgard'da büyüyen Loki kendini hep Thor'un gölgesinde hissetmiştir. İskandinav mitolojisine göre Odin tarafından evlat edilmiş bir devdir. Ancak bu gerçeği uzun yıllar boyunca bilmez. Asgardlı olmadığını öğrendiğinde ise sorgulamaya başlar. Loki kendi geçmişi ve gerçek kimliğiyle yüzleşirken Asgardlı tanrılar arasında hiçbir zaman tam anlamıyla kabul görmediğini hisseder. Asgard'da sadece bir yabancı olarak fark ediliyor, içindeki öfke ve isyan körükleniyordu. Kendisini bir yabancı olarak hissetmesi, duygusal travma sonuçları, gerçek hayatından gizlenmiş olması ve Asgard'ın onu hep Thor'dan daha aşağıda tutması Loki'nin isyanını desteklenmesinin temel nedenlerinden biridir. Yardım arayışında olan birinin kendisini kabul ettirebilmek için mücadele etmesi doğaldır. Loki'nin ihanetleri ve kaos yaratma çabaları aslında bu kabul görme arayışının bir devamıdır. Thor, Odin'in bakış açısından her zaman Asgard'ın mükemmel varisi olarak görülmüş, Loki'yi ikinci planda bırakmıştır. Asgard halkı tarafından da her zaman sevilen ve saygı gösterilen Thor'a karşı Loki, kurnaz ve güvenilmez biri olarak damgalanmıştır. Loki'nin zekası ve düşünme yeteneği göz ardı edilirken Thor'un fiziksel gücü ve kahramanlıkları yüceltilmiştir. Bu Loki'nin haksızlığa uğrama hissini arttırmıştır.
Loki'nin bu duruma tepkisi onu kötü bir karakter yapmaz. Aksine onun Thor'a karşı rekabet duygusu oldukça insancıldır. Thor'un sürekli olarak övülmesi ve tahtta birinci olması yetersizlik hissine yol açmıştır. Loki'nin isyanı aynı zamanda bireysel özgürlüğün bir ifadesi olarak da okunabilir. Asgard'da tanrılar düzenin ve bilginin sembolüdür. Ancak Loki bu düzeni sorgular ve kaos aracılığıyla bu düzeni yıkmak ister. Çünkü düzen onun özgür olmasına engel olan bir yapıdır. Asgard'ın katı yaklaşımı içinde Loki'ye verilen rol onun isteğini ve arzularını yansıtmamaktadır. Loki bu rolden sıyrılarak kendi kaderini tayin etmek ister. Asgard'ın dayattığı toplumsal düzen ve roller gerçek potansiyelini engellemiştir. O sadece Thor'un kardeşi ya da Odin'in evlatlığı olmak istemez. Kendi yolunu çizmek, kendi çalışmalarını yaratmak ister. Bu özgürlük arayışı herkesin sahip olması gereken temel bir insan hakkıdır. Loki'nin haklı olabileceği bir diğer önemli nokta ise tanrıların ve özellikle Asgard'ın ikiyüzlülüğüdür. Asgard dışarıdan mükemmel ve adil bir krallık gibi görünse de Loki'nin listesindeki tanrılar, ki buna ailesi de dahil, bencil ve zalimdir. Odin, adalet ve merhametle yönetiyor iddiası Asgard'da aslında güç ve iktidar hırsının gizli bir şekilde hüküm sürdüğünü gösteriyor. Odin, geçmişte yaptığı acımasız savaşları ve sonsuz zalim kararları gizlemiş, kendisini barışsever bir lider olarak sunmuştur. Loki, bu ikiyüzlülüğe karşı çıkarken gerçek adaletin peşindedir. Onun kaos yaratması mevcut düzenin maskesini düşürme çabasıdır. Düzenin ardındaki çirkin gerçekleri ortaya çıkarmak için yalanlar ve entrikalarla savaşır. Asgard'ın gizlediği bu gerçekler Loki'nin haklı öfkesinin ve isyanının temelidir. Loki, tanrıların mükemmellik kisvesinin arkasında saklanan bencillik ve zulmü gözler önüne sermek ister. Loki'nin kaos gücüne olan inancı aslında evrendeki dengelerin arttırılmasını savunur. Durağan bir dünya giderek yozlaşmaya ve yok olmaya mahkumdur. Değişim hayatın özüdür. Loki'nin bu düşüncesi evrensel bir gerçeği yansıtır. Değişim kaçınılmazdır ve yeni başlangıçlar için kaos gereklidir. Çünkü kaos eski düzenlerin kırılması ve yeniliklerin ortaya çıkması için bir araçtır. Yüzeyde bir hilekar olarak görünse de derinlere inildiğinde haksızlığa maruz kalan, kimlik arayışında olan ve özgürlük mücadelesi veren biri ortaya çıkar. Loki, toplumun dayattığı rollerin ve yalanların dağılımını tamamlamak yerine kendi ömrünü ve kaderini yaratmak ister. Onu bir kötüden ziyade trajik ve haklı bir isyancı olarak değerlendirmek mümkündür. Yagami Light, Death Note animesinin ana karakteri olarak insanlık tarihindeki adaletin ve düzenin eksik olduğuna inanan bir gençtir. Onun görünürdeki dünyası suçluların elinde yozlaşmış ve adaletsiz bir yer haline gelmiştir. Death Note'u bularak eline büyük bir güç geçtiğini fark eder. Suçluları kendi adalet anlayışıyla cezalandırarak yeni bir dünya düzeni yaratmak ister. Sebebi ise mevcut adalet sisteminin yetersizliği, başarısızlığıdır. Ona göre kanunlar ve cezalar suçlular üzerinde yeterince caydırıcı değil ve suç oranı giderek artıyor. Birçok suçlu cezalandırılmadan serbest kalmakta, istedikleri suçun ağırlığını karşılamamaktadır. Light, bu durumun dünya için bir tehdit olduğunu düşünür ve suçluların varlığının masum insanları tehdit ettiğine inanır.
Adaletin hızlı ve kesin olmasını savunur. Mevcut sistemdeki bürokratik engeller ve adaletin gecikmesi, suçluların yeniden suç işlemesine ve toplumda korku yaratmasına olanak tanır. Death Note'un gücüyle Light, suçluları anında cezalandırarak suçtan arındırmayı hedefler. Bu onun adaletteki eksikliklere karşı bir çözüm sağladığını gösterir. Light'ın haklılığı, adaletsizliğin neden olduğu korku ve acıyı sona erdirme arzusunda yatmaktadır. Adaletin hızlı ve kesin bir şekilde uygulanması, onun küresel dünya barışını sağlaması için gereklidir. Death Note'u kullanmaya başlamasıyla dünyada suç oranlarında belirgin bir azalma görülür. Kendine Kira adını vermiştir. Suçlular, Kira olarak bilinen bu gizemli figürden korkmaya başlar ve suç işlemeye cesaret edemezler. Light, Death Note ile birlikte bir korku rejimi kurmuş olsa da bu korku aslında toplumda olumlu sonuçlar doğurur. Suç işleme oranları azalır. İnsanlar daha güvenli bir şekilde yaşamaya başlar ve cezalandırılmaktan kaçamayacakları korkusuna kapılır. Bu korku aslında Light'ın haklı olduğunu gösteren bir başka güçlü organizmadır. Toplumsal düzen çoğu zaman korku ve yaptırımlar üzerine inşa edilir. İnsanların bir bilinçten ziyade cezalandırılma korkusuyla suçtan kaçındığını savunur. Mevcut adalet sisteminin yetersiz kaldığı bir dünyada Light'ın yöntemi suçlular üzerine daha güçlü bir caydırıcılık yaratır. Bu dünya genelinde daha güvenli bir toplumsal yapıya katkı sağlar ve Light'ın yöntemlerinin başarılı olduğunu gösterir. Light'ın dünya görüşü, özgürlüğe dayalı bir adalet anlayışını temsil eder. Ona göre adalet mutlak değildir. Gücü elinde bulunduran kişi adaleti belirler. Bu bakış açısı insanlık tarihindeki birçok olayla paraleldir. Light, Death Note'un gücünü kullanarak kendini bir tür tanrı olarak görmeye başlar ve adaleti kendi kriterlerine göre uygulamaya koyulur. Bu güç, Light'ın kendine olan güvenini artırır ve dünyada gerçek anlamda değişiklik yapabileceğine inanır. Kendini suçları yargılayabilecek kadar zeki ve ahlaki olarak üstün görür. Dünyadaki suçları gerçek anlamda cezalandıracak kadar güçlü ve kararlı bir liderliğe ihtiyaç vardır. İnsanlığın kendi başına bir düzen kuramayacağına inanır ve bu nedenle kendini o düzeni yaratacak kişi olarak görür. Amacı dünya üzerinde mutlak bir düzen oluşturmaktır. Kendi adalet anlayışıyla kaostan ve suçtan arınmış bir dünya yaratmayı hedefler. Kira olarak bilinen figür, suçluların korkulu rüyası haline gelir. Bu sayede Light, insanlara disipline ederek suç oranlarını kontrol altında tutar. Suçluların varlığı dünya düzenini bozan en büyük etkendir ve bu düzeni sağlamanın tek yolu suçluları ortadan kaldırmaktır. Light, güç ve korku yoluyla bu dengeyi sağlamayı başarır. Suçluların korkutulduğu ve masumların korunduğu bir dünya Light'ın idealidir. Ona göre insanlar doğaları gereği bencil ve kötülüğe eğilimlidir. Dolayısıyla insanların kendi değerlerine güvenerek dünya düzenini kurmalarını beklemek imkansızdır. Light, bu noktada kendi zekasını ve yeteneklerini insanlığın çözümü olarak görür. Adaletin oluşması, güç ve ahlak arasındaki ilişki, toplumsal düzenin nasıl sağlanacağı gibi konular Light'ın dünyayı yeniden şekillendirme çabasında önemli bir yer tutar. Suçlulara karşı kesin bir adalet dünyasında suçtan arındırma hedefi onu haklı olduğunu savunabileceğimiz en güçlü oluşumlardan biridir. Light'ın bakış açısıyla dünyadaki suçluları yok etmek, masumları korumak ve güçlü bir düzeni sağlamak için yapılan her şey adildir. Onun adalet anlayışı mevcut sistem eksiklerini kapatan bir çözüm sunar.
Yagami Light'ın gerçekleri, adaletin ve toplumsal düzenin korunması için haklı ve gerekli bir mücadeledir. Bahsettiğim ve kendi fikrimce haklı bulduğum bu üç karakterin özünde adalet duygusu yatıyor. Bizlerin de en çok ihtiyaç duyduğu şey bu değil mi zaten? Adalet.